Bize böyle bir...
Hazır değildim, bir anda oluverdi. Nasıl anlatsam sana?
Bir dakika abi, ben bunu şöyle bir test edeyim de. Bir dakika abi, ben şunu bir şöyle test edeyim de. Aha. Ananı kimse izlememiş bunu. Şöyle bakalım. Ananı kimse izlememiş.
Bir tek ilk sen misin?
Evet.
Kaç derece baksana.
Ha, bunu izlemiş.
Neydi? Chris.
Alacaklıyım yıllar.
Evet, benim köşküm yalan oldu.
Kaç dereceymiş bir baksana.
Gerçek.
Evet. Kemal izlemiş mi? Kemal izlemediyse bunda bir bokluk vardır bak.
Yani.
Arayayım mı Kemal'i?
Ben bakıyorum.
İçimdeki bu derdi olamıyorum ya. Hayallerime mani. Seni bir gün görsem güneş utanıp verdi. Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştün gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Hiç
Oğlum bunu kim yapıyor ya? Bu montajı kim yapıyor abi? Bu nasıl bir edit ya?
Çok iyi ya.
Bu nasıl bir edit oğlum?
Çok iyi.
yok ki ihtimali. Ne olur o zaman bu benim halim. Dayanmak çok zor mu? Beni de al yanına. Oh, oh. Beni de al yanına.
Oğlum nasıl yapabiliyorlar bu kadar?
Oh, oh. Gidelim bu dünyadan. Oh, oh. Beni de al yanına. Oh, oh. Geçecek yok çektiğim dertlerin düzenim kalmadı, razıyım her şeye.
Oha.
Ya beni al ya da öldür. Beni döv, beni vur, beni soy, benim ol, deli oldum baksana. Rüyayla yaşamın arasında sıkışıp kaldım, inandım yalanlarına. Bir yerdeyim yollar, sonunda yollar. Hiç uğraşma bir daha olmaz bu saatten sonra.
Tabutu da yap. Tabutu da yap.
Çok
Oğlum burası çok güzel olmuş ya. Baksana oğlum.
Çok güzel.
Oha! Meleksin bu garip çocuk safani. Düştüm gökyüzünden. Gözündeki halkalar hep senin yüzünden. Çok ihtimali.
Ne oldu bu benim halim? Dayanmak çok zor buna.
Çok güzel olmuş ya.
Yanına. Oh. Beni de al yanına. Oh. Gidelim bu dünyadan. Oh.
Abi şey değil mi? Bu adam çok yetenekli ya.